Evet bayanlar baylar, Ramazan ayına giriyoruz. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün konumuz ne? Tabii ki de Ramazan'la alakalı. Tabii ki de konumuz Ramazan ve tartı. Neden tartıyı gösteriyorum? Kilonun çok fazla da bir önemi yok. Zaten çok iyi de çalışmıyor. Önemli olan yağ oranı, bunu sembolik olarak gösterdim. Anlayacağınız üzere Ramazan'da kilo almamak için, formumuzu korumak için ya da Ramazan'da iyi bir form yakalamak için nasıl beslenmeliyiz, nelere dikkat etmeliyiz, tam olarak bunları konuşacağız. Püf noktalara değineceğiz. Vereceğim taktikler otuz gün sonra bana teşekkür etmenizi sağlayabilir. Dikkat edin. Arkadaşlar videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Abone ol butonuna bastıktan sonra hemen yanındaki zil işaretine basarsanız bildirimleriniz açılır ve her hafta video paylaştığımda haberdar olursunuz. Hazırsak Ramazan beslenmesi videosuna başlayalım. Arkadaşlar öncelikle küçük ve hızlı bir duyuru yapacağım. Ben bir doktor değilim. Beni doktor sanan arkadaşlarımız oluyor. Bana ameliyatlarıyla ilgili soru soruyorlar. Bana midedeki ülserle ilgili soru soranlar ya da işte sezeryan oldum, dikişlerim açıldı, burada ne yapayım falan. Yani arkadaşlar ben bir antrenörüm ve beslenme eğitimi almış, bu konuda kendini geliştirmiş, yıllardır da bu sektörde iyi bir saygınlık, iyi bir isim yakalamış bir antrenörüm. Ve benim anlayacağım konular antrenman teknikleri ve beslenme. Yani sporcuların nasıl beslenmesi gerektiği. Dolayısıyla bana Ramazan ayında e, ilginç sorular sormayın. Yani mutlaka gelecek, adım kadar eminim. Hocam işte kocam benim totama baktı, ben orucum bozulur mu? Boşa onu yavrum, o sapık, onunla aynı ortamda oruç tutma. Ya da ne bileyim gelecek soruları tahmin bile ediyorum. Bana diyecek ki işte ben oruçken altı porsiyon İskender yedim. Sonra ben ona diyeceğim ki işte neden orucun bozulsun ki yavrucuğum? Orucunun bozulması için hiçbir sebep yok. altı porsiyon değil yedi porsiyon yeseydin orada bir durum oluyor, yani bir problem olabilirdi ama altı porsiyonu da bıraktıysan neden bozulsun yavrucuğum? Böyle yapıyorum. Sonra diyorlar ki hoca işte adamla dalga geçti. Ya nasıl dalga geçmeyeyim? Bu tarz sorular geliyor bana. Kadın bana sezeryen oldum, dikişlerim patladı, işte kıl dönmesi ameliyatından sonra hangi ilaçları kullanmalıyım? Bu sorular geliyor arkadaşlar. Lütfen antrenman ve beslenmeyle alakalı sorular sorun. Lafı çok fazla uzatmayacağım. Sizi sıkmayacağım. Videoya giriş yapıyorum. Evet arkadaşlar, Ramazan ayına sahurla giriş yapacağımız için sahur kısmından başlayalım. Sahurda da iftarda da bizim için olmazsa olmaz altı tane besin değeri var. Bunlar protein, yağ, karbonhidrat, mineral, vitamin ve liflerdir arkadaşlar. İlk aklımıza gelen hem tok tutucu hem de yüksek kaliteli protein içermesi sebebiyle yumurtadır. Yumurtayı haşlama, omlet ya da menemen şeklinde tüketebilirsiniz. Benim gibi haşlama yumurta tüketemiyorsanız omlet ya da menemen tüketebilirsiniz. Sadece omlet ya da menemen yapacaksanız arkadaşlar Mutlaka ama mutlaka fırça kullanın. Birçoğunuzun evinde vardır. Biz zaten biliyoruz bunu diyebilirsiniz ama atlamayın diye hatırlatma yapıyorum. Arkadaşlar bir iki damla zeytinyağını bile bu fırçayla bütün tavaya yayabilirsiniz. Aynı zamanda tereyağı ya da Hindistan cevizi yağı kullanabilirsiniz. Eğer fırça olmazsa çok daha fazla yağ kullanmanız gerekir. Biz yağları çiğ bir şekilde tüketmek istediğimiz için pişecek olan yağı en minimum düzeyde tutmalıyız. Kadınlar yumurtayı iki ya da üç adet, erkekler ise dört ve üzeri tüketebilirler. Evet, proteini geçerken hemen kenardan hem lif barındırabilecek hem vitamin ve mineral barındırabilecek bir tavsiyem olacak size. Bu arkadaşlar maydanoz. Maydanoz gerçekten tam bir karaciğer dostudur. İnanılmaz bir ödem atıcıdır. Yumurtanızın, omletinizin içerisine yarım avuç ya da bir avuç kadar maydanoz atarsanız, böyle onu birazcık parçalayıp hem farklı bir aroma verecektir. Hem karaciğerinize dost alacaksınız vücudunuza. Hem gerçekten muhteşem ödem atacak, idrara çıkartacak, deri altındaki suyu boşaltacaktır. Hem de vitamin ve mineral almış olacaksınız. Arkadaşlar hem sahurda hem iftarda olmazsa olmazlarımız. Ekrana da gelecek şimdi. Göbek, maydanoz ve salatalık. Bunlar olmazsa olmaz salata malzemelerimiz. Yanında roka, tere, haşlanmış Brüksel lahanası ya da haşlanmış brokoli, ıspanak da olabilir. Ee, yeşil biber, yani yeşil olabilecek tüm ekipmanları kullanabilirsiniz. Ne kadar yeşil varsa o kadar vitamin, mineral ve ödem atma demektir. Bunu sahurda da iftarda da unutmuyorsunuz. Yağ kısmına gelecek olursak arkadaşlar, yağ denince yemeğin içine atıp ısıttığımız yağlar değil ya da bitkisel yağlar değil. Hani o margarinler, ayçiçek yağları falan, bunları Ramazan'da değil tamamen hayatınızdan çıkartın. O attığınız e, ayçiçek yağı yemekte pişerken yağ olmaktan çıkıyor arkadaşlar. Trans yağ dönüşüyor. Bu ömrünüzden ömür götürür. Ömrünüzü kısaltmaya gerek yok. Evet, daha ucuz olabilir ama daha ucuz diye vücudumuza zehir almaya gerek yok. Zeytinyağı varken hiç gerek yok. Bu arada dikkat ederseniz zeytinyağını cam şişeye koyuyorum. Çünkü plastik kapta durursa o plastiğin kimyasal atığı zamanla içerisine sızacaktır ve yağınıza birazcık kimyasal karışmış olacak. Mutlaka cam kavanozda bekletin. Hani plastikte aldıysanız bile hemen bir cama nakil yapın bunu ve camda beklesin. Arkadaşlar her salatanızın üzerine hem iftarda hem sahurda bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı, sızma zeytinyağı gezdirmenizi istiyorum. Soğuk sıkım yazanlardan arkadaşlar, yani soğuk şekilde tüketilecek olanlardan sızma zeytinyağı mutlaka tüketin. Zeytinyağı orijinal olmalı. Orijinal olduğunu kolay yöntemlerle anlayabilirsiniz. Bir yemek kaşığı zeytinyağını için çiğ bir şekilde genzinizde çok hafif bir yanma olması gerekiyor. Yani böyle kötü bir aroma bırakması gerekiyor burada. Onu bırakıyorsa zaten çok yüksek ihtimalle orijinal bir zeytinyağıdır. Tok tutmak denince, protein, karbonhidrat ve lif kaynağı denince aklımıza yulaf ezmesi gelir.
Benim gibi birçok insan yulaf ezmesini çiğ bir şekilde tüketemez. Biz bu durumda ne yaparız? Yulaf ezmesine tat vermeye çalışırız. YouTube'da bir sürü tarifim var. E, yulaf ezmesiyle bir krep yapıyorum. Muazzam bir kahvaltı oluyor. Onu mutlaka izleyip denemenizi öneririm. Yumurtayı da onun içine kırdığım için tek başına bir kahvaltı oluyor size. Dolu dolu bir kahvaltı oluyor. Ve dibine de birazcık Hindistan cevizi yağı atarak hem güzel bir aroma veriyorum hem de yağ ihtiyacımızı almış oluyorum. Arkadaşlar, yulaf ezmesini eğer mikserden geçirip pişirmeye eriniyorum diyorsanız içerisine birazcık böyle elma ya da muz ya da kuru üzüm ya da hurma, birazcık böyle tatlandıracak bir şeyler ilave edebilirsiniz. Bir yemek kaşığı kakao atabilirsiniz. Bir çay kaşığı tarçın atabilirsiniz. Tarçın kan şekerinizi dengeler, sizi inanılmaz tok tutar ve seviyorsanız farklı bir aroma da verir yulafınıza. Karıştırıp üzerine çok hafif su gezdirip tüketebilirsiniz. Geldik iftar kısmına. İftar kısmında size ciddi uyarılarım olacak. Çünkü bu uyarıları dikkate almazsanız çok yüksek ihtimalle kilo alacaksınız. Dikkat! İftarda arkadaşlar, e, hoca Nihat Hatipoğlu'na çok fazla bağladın sen demeyin.
Ben Allah'tan görevli Mehdi'yim. Ben tüm dünyayı, yalnız Türkiye'de görevli değilim. yüz seksen dört devlete görevliyim. Dünyayı kıyametten kurtaracak akla sahibim. Akıl zenginiyim. Ha, bunlar deli zanneder, kendiler deli. <laughs> Ha, ha, ha.
Çünkü sünnet olan her şey gerçekten inanılmaz faydalı. Bunlardan bahsetmek zorundayım. Arkadaşlar, suyla açıyoruz. Biliyorsunuz ki sünnet ya da hurmayla açarız. Bunun sünnet olmasının da bir sebebi varmış arkadaşlar. Yıllar önce araştırdığımda çok şaşırmıştım. Arkadaşlar, hurmada öyle değişik mucizeler var ki anlattığımda şok olacaksınız.
İstemsizce parmaklarıyla elindeki kağıdı yırtsın.
Abla, nasıl kendiliğinden oluyor bu?
Bazılarınız belki böyle yıllar önce birkaç kez bahsetmiştim, hatırlıyor olabilir. Ama hatırlamayanlar ya da izlememiş olanlar gerçekten şaşıracak. Bir dahaki videomda hurmadaki o sırrı size anlatacağım. Orucumuzu suyla ya da hurmayla açtık. Hurmayla da açsanız mutlaka suyu ilave edin. Çünkü bağırsaklara ilk olarak saatler boyunca yemek karışmamışken ilk olarak sıvının karışması bizim sindirim sistemimize ve metabolizma hızımıza inanılmaz katkı sağlayacaktır. Bundan sonra bir kase çorba içmenizi öneriyorum. Çorba ayçiçek yağıyla olmayacak. İçerisinde zeytinyağı ya da tereyağı olacak. Hafif bir şekilde. Birazcık tuzlu olacak tabii ki. Tuz da tüketmemiz gerekiyor. Bu dönemde aşırıya kaçmadan. Arkadaşlar, çorbayı tükettikten sonra yapabilenleriniz şöyle bir üç beş dakika dinlensin. üç beş dakika dinlenin. Bir bağırsaklarınız şöyle bir ıslansın. Hep bizim atalarımız, büyüklerimiz der ya, ilk önce çorba için bağırsaklarınız bir ıslansın. Gerçekten öyle. Belki bilimsel açıklamalarını bilmiyorlardı ama deneme yanılma yöntemleriyle bunun faydasını gördüler. Şu anda da bilimsel gerçekler gösteriyor ki ilk olarak sıvı girdiğinde sindirim çok daha hızlı oluyor. Sindirim sisteminiz hızlıysa metabolizmanız da hızlıdır demektir arkadaşlar. Çorbadan sonra üç beş dakika dinlendiniz ve yemeğe geçtiniz.
Yemekte pirinç olabilir, esmer pirinç olabilir, bulgur olabilir. Ee, bazen haftada bir iki gün kepekli makarna olabilir. Yanında mutlaka et, tavuk, balık, e, bu tarz bir protein kaynağı olabilir. Arkadaşlar son kritik nokta, katı gıdaya geçtiğinizde iftar yemeğinde bu katı gıdayı mutlaka yavaş yavaş çiğneyin. İyice çiğneyin ve ondan sonra yutun. Çünkü arkadaşlar çiğnemeden yutarsanız ki aç olacaksınız, bunu yapmaya çok müsait bir durumda olacaksınız. Çiğnemeden yuttuğunuzda sindirim ilk olarak ağızda başladığı için ilk etabı atlayarak direkt olarak ikinci kısma geçirmiş oluyorsunuz. İşte burada sindirim sisteminiz birazcık zorlanıyor. O yüzden çok çiğneyin, iyice ezin, sindirimin ağızda başladığını unutmayın ve ondan sonra yutun. Evet, Ramazan beslenmemiz bu şekildeydi. Şimdi size ufak bir analizimden bahsedeceğim. Videonun sonunu kapatmadan önce bunları söylediğimde gerçekten hepimizin üzerinde etkileri olacağını düşünüyorum. Evet olarak, gerçi bütün dünyada var bu da, sızlanmayı, isyan etmeyi, memnuniyetsizliği çok fazla severiz. Daha önceki Ramazanlarda hatırlarsanız böyle nerede o eski Ramazanlar falan diye hep sızlandık durduk. Hiç şükretmedik. İyi durumda olduğumuza hiç şükretmedik. Ve yaratıcı bize dedi ki size o şükretmediğiniz, beğenmediğiniz günleri aratırım. Ve bize bir pandemi belası verdi. Bu pandemi belasında bakın bu Ramazan'da dışarı bile çıkamayacağız. Çok kısıtlı olacağız. Ama buna da şükretmezsek, buna da isyan edersek, iyi durumda olduğumuzu fark etmezsek bu günleri de arayacağımıza emin olun. Bu konuşmayı buraya bırakıyorum. Belki ileriki senelerde inşallah öyle bir durum olmaz da daha kötülerini gördüğümüzde bu konuşmam mutlaka hatırlansın. Arkadaşlar gerçekten iyi durumdayız. Eve kapandık diye üzülmeyin. Dışarıda gerçekten evi olmayanlar var. Keşke evim olsa da eve kapatılsam diyenler var. Ya da işte maske taktım çok zor geldi diye isyan ediyoruz ya. Ya arkadaşlar bomba düşüyor, o alevlerin, dumanların etkisiyle orijinal gerçek havayı soluyamayan insanlar var. Ya da e, biz evimizde oturup sıkılırken evinin üzerine bombalar yağanlar var. Yani biz belki bir şeyleri beğenmiyoruz etmiyoruz ama Afrika'da bir bardak suya hasret kalmış insanlar var. Yani bunları düşünürken evet pandemi kötü, kayıplarımız var, kısıtlamalarımız var. Ama beterin beteri, kötünün kötüsü var. Bunları unutmayalım. Halimize şükredelim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Melik yevmiddin iyyake na'budu ve iyyake nestaîn. İhdina sıratal müstakim sıratal lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi veled-dallin. Emin. Gömün.
Güzel bir Ramazan olsun, iyi bir Ramazan geçsin. Hem ibadetlerimizi yaptığımız, hem formumuza dikkat ettiğimiz, hem de birazcık daha böyle günahlarımızdan arınıp iyi niyetli olmaya çalıştığımız bir Ramazan diliyorum. Umarım Ramazan bittiğinde bu pandemi belasından da kurtulmuş oluruz. Hepinize görüşmek üzere.